Merhabalar. Dolarda dolar endeksi karşısındaki para birimlerinin güçlü değer kaybını gözlemeye devam ediyoruz ve haftaya başlarken de sterlin dolar paritesindeki sert geri çekilme ve acaba parite Euro'da olduğu gibi birin altına geri çekilme ile bu seneye sürpriz bir şekilde damgasını vuracak mı? Biraz bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağız ve bunun nedenlerini de biraz aktarmaya çalışacağız. Şimdi dolar endeksini biliyoruz. Fed'in faiz artırımları öncesinde başlamıştı ve diğer gelişmiş ülke merkez bankaları bunu takip etmekte diyelim, geriden takip ediyorlardı. Ama İngiltere Merkez Bankası diğerlerinden biraz ayrışarak Fed'in faiz artırımlarına diyelim bir şekilde katılan Merkez Bankası'ydı. Bu anlamda da sterlin biraz daha euroya kıyasla güçlü bir duruş sergiliyordu. Ama yeni haftaya başlarken Fed'in faiz artırımı ve İngiltere Merkez Bankası faiz artırımı geride kaldıktan sonra sterlinin sert bir geri çekilme gösterdiğini ve dün 1.03 seviyelerine kadar tarihi düşük seviyelere gerilediğini görüyoruz. Şimdi acaba birin altında bir sterlin dolar paritesi görebilir miyiz? Görebiliriz, neden olmasın? Çünkü euro için de aynı şeyi düşünüyorduk. Ama hem Avrupa tarafında hem de İngiltere ekonomisi tarafında bir takım sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Ve enflasyonist ortamda merkez bankaları faiz arttırırken ekonomik yavaşlama gündeme geliyor. İki tarafta, yani ekonomik büyüme tarafında önlemler alırken enflasyon tarafındaki dengeyi korumak giderek zorlaşıyor. Bu durumda para birimlerinin daha düşük seviyeler görme ihtimali var. Bu da zaten döviz piyasasında bu hafta başında yaşanan sert fiyatlama ile bu ihtimalin azaldığını satın alan bir diyelim yatırımcı kitlesiyle gerçekleşti. Dolar endeksine baktığımız zaman sepetteki para birimleri Euro, Japon yeni, sterlin, Kanada doları, İsviçre kronu ve İsviçre frangı, İsveç kronu ve İsviçre frangı olarak karşımıza çıkıyor. Burada en yüksek sepette ağırlığı olan para birimi %57.6 ile Euro, ardından Japon yeni 13.6, onun ardından da İngiliz sterlini %11.9 ile yüksek para birimi olarak 9 yer alıyor. Peki dolar endeksindeki yükseliş ne durumda? Dolar endeksindeki yükseliş devam ediyor. Fed'in 75 baz puanlık faiz artışı zaten öncesinde fiyatlanıyordu ama gerçekleşme ardından da dolar endeksi yükselişini sürdürdü ve bugün biraz hafif geri çekilme var. 113.50 seviyelerinde işlem gören bir dolar endeksi görüyoruz. Dolar endeksinde Bu 110 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece hedeflenen 116-116.50 aralığına doğru bir yükseliş eğiliminin halen gündemde olduğunu söyleyebiliriz. Peki İngiltere Merkez Bankası sterlindeki sert düşüşe karşı dün biliyorsunuz bir açıklama yaptı. Dedi ki her durumda sterlin tarafında enflasyonist önlemleri de koruyarak, gözeterek para biriminin özellikle değer kaybının önüne geçilecek de bir şekilde, yani enflasyonist bir ortama müsaade etmeyeceğiz. Eninde sonunda orta vadede %2 enflasyonist eğilime ulaşacağımız şekilde para politikalarımızı düzenleyeceğiz dedi. Peki neden bu şekilde sert bir hareket oldu? Yeni hükümet bir takım vergi indirimleri yaptı. Çünkü ekonomik tarafta da bir yavaşlama söz konusuydu. Ve 45 milyar sterlinlik yeni bir bütçe hazırlandı ve bu bütçede de daha ziyade üst düzey, üst gelir grubuna hitap eden bir vergi indirimi oldu. Bu vergi indirimlerinin enflasyon tarafında yükselişe sebep olacağı endişesiyle sterlinde sert bir değer kaybı görüldü. Ki bu vergi indirimlerinin devamının da gelmesini bekleniyor. Çünkü ekonomi yavaşlıyor. İngiltere ekonomisi özellikle servis ve inşaat sektörüne, konut sektörüne bağımlı bir ekonomi ve servis sektörü tarafındaki diyelim bir takım güçlükler mevsimsel olarak kış sezonuna giriliyor. Avrupa bölgesinin bir takım enerjiye ilişkin sorunları var. İngiltere de bundan payını alıyor. Dolayısıyla bölge ekonomisi için işlerin bu kış zorlu geçeceğini ve ekonomik yavaşlamanın olacağını biliyoruz. Bir de bunun üstüne yüksek enflasyon eklendiği zaman özellikle önümüzdeki dönemde enflasyonların çift haneli rakamlara kış aylarına girerken İngiltere'de çıkabileceği beklentisi var. Bu durumda para biriminin daha da düşük seviyeler görme ihtimalini göz ardı edemeyiz. Her ne kadar hızlı bir geri çekilme ardından sürpriz bir faiz artırımı, yani Kasım ayı toplantısı, 1 Kasım toplantısından önce bir faiz artırımı gelir mi? Bu da bir Merkez Bankası müdahalesi şeklinde de ifade edilebilir ki öyle olacaktı. Beklentisi oluştu. Ama İngiltere Merkez Bankası'nın Kasım ayı toplantısında hem mali politikaların etkilerinin hem de faiz tarafında yapılacak güncellemenin gözden geçirilip karar vereceği konusundaki açıklaması sonrasında sterlindeki değer kaybının tekrar gündeme geldiğini gördük ve şimdilerde de evet dünün düşük seviyelerine kıyasla yükseliş olmakla beraber 1.07 civarında işlem gören bir sterlin dolar paritesi görüyoruz. Opsiyon piyasasına baktığımızda gözle görülür bir şekilde oynaklıkta artış var ki gayet normal. 3 aylık döngülerle görüyoruz bu grafikte. Hem piyasanın öngördüğü volatilite hem de tarihsel volatilite yükselişte, biri 16.50 seviyesinde, biri 13.50 seviyesinde.
Ve piyasadaki alım opsiyonlarının satım opsiyonlarına oranını gösteren risk reversal eğrisi de bir miktar alım opsiyonu tarafında düşük seviyelerden bir yukarı hareketlenme olmuş. Ama burada da özellikle put satım opsiyonu tarafında piyasanın talebinin şu gördüğünüz eğrideki düşüşle beraber mavi eğri rekor seviyelerde olduğunu ve panik şekilde opsiyon piyasasının satım opsiyonu tarafına yöneldiğini açıkça görüyoruz. Tahminlerde gene 3 aylık periyotlar içerisinde Euro sterlin dolar paritesinde birin altındaki fiyatlamalara geçilmiş zaten. 2 aylık periyotta birin altında fiyatlama başlamış ve 3 aylık periyotta %73.8 olasılıkla sterlin dolar paritesinin 0.9838 ile 1.1756 arasında kalacağını tahmin etmiş Bloomberg'e tahmin yapan analistler tahminleri bu şekilde değişiyor. Derinlik raporuna geldiğimizde tabii ki derinlik raporu geçtiğimiz hafta Merkez Bankası toplantısı öncesinde salı gününü kapsadığında bu haftaki sert haftanın geri kalanındaki harekette Fed ve İngiltere Merkez Bankası sonrasında ayrıca hafta başındaki pozisyonlanmayı göremiyoruz ama 54.843 civarında bir kısa pozisyon taşıyor vadeli piyasada büyük oyuncular, büyük spekülatörler ve bu geçtiğimiz hafta bir Merkez Bankası toplantısı öncesinde kısa pozisyon kapama faaliyeti gerçekleşmiş 13.243 kontrat civarında. Rekor seviye piyasada eksi 80.000 kontrat civarında ve piyasanın hala rekor kısa pozisyon miktarına göre marjı olduğunu söyleyebiliriz. Muhtemelen bir sonraki raporda, yani bu hafta Cuma günü açıklanacak raporda kısa pozisyonların daha da arttığını göreceğiz ki fiyatlama bunu gösteriyor. Ama diğer tarafta da halen kısa pozisyon artış potansiyeli var. Kısaca derinlik raporu sterlindeki düşüşün arada yaşanan düzeltmelere rağmen devam edebileceği izlenimi veriyor. Teknik görünümde görüyoruz 2017 yılında 2.11.61 seviyesini, yüksek seviyesini görmüş sterlin ama sonrasında 2007 tabii kriz dönemine de girildi, hatırlarsınız 2008 krizi. Orada bir dolar hareketi, bir döviz piyasasında dengelerin bozulması, gelişmiş ülke Avrupa para birimlerinin değer kaybetmesi, ekonomik sıkıntılar, ardından Brexit'le yapılan fiyatlamalar var. Ama dün görülen 1.0350 seviyesi paritenin işlem görmeye başladığı döviz piyasasında dönemden bu yana görülen en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor ve Fed'in arkasından yapılan faiz artımlarına ve en son 50 baz puanlık faiz artırımına ve %2.25 civarındaki fonlama Faizine rağmen sterlin ABD doları karşısında değer kaybediyor. Ekonomik görünüm zayıf. Vergi kesintilerinin etkileri tartışılıyor. Enflasyonun daha da yükseleceği ve para biriminin değer kaybedeceği bekleniyor. İngiltere'nin tarihinde sterlin para biriminin değerini ve önemini biliriz. Para biriminin güçlü olmasına İngiliz hükümeti her zaman tercih etmiştir. Bu bir statü meselesidir. Ama onun üzerine tarihte özellikle son 10 senede yaşanan krizler, pandemiler, küresel ekonomik dengelerin zaman zaman bozulması ve bunun ülke ekonomilerine etki etmesi gibi, bir de bunun üzerine İngiltere tarafında Brexit olayı devreye girdi. Artık para biriminin değerini gözleyecek çok da bir durum olmayabilir. Çünkü ilk önce bir ekonomiyi girdiği çukurdan daha derine gitmeden çıkarmak gerekiyor. Bekleyip göreceğiz ama bu kez özellikle ekonomik yavaşlamanın tam bir stagflasyon ortamına sürüklenecek şekilde olmamasını önlemek amacıyla da sanki bir miktar, bir süreliğine en azından sterlindeki değer kaybının devam etmesi beklenebilir. Kuşkusuz enflasyonist ortama İngiltere Merkez Bankası müsaade etmeyecektir. Ama bir taraftan da politika yapıcılar ekonomik büyümeyi gözetmek zorunda diye anlıyoruz. Çok teşekkürler. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.